Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ekranı yeni paylaşacağım. Paylaşmamıştım. Şu an ekranı paylaştım. Birazdan gelir. Evet, mahreç bölümlerinden el-cevf, el-halk, lisan, el-lisan, lisanın da dilin arka kısmı, dilin orta kısmı, dilin yan kısmını işlemiştik. Bugün inşallah dilin ön ve uç kısmından çıkan harfleri işleyeceğiz. Biraz daha yakınlaştırırsam şuradayız. Sizler de ekranı yakınlaştırarak daha iyi görebilirsiniz. Bugün inşallah dilin ön ve uç kısmından çıkan birinci mahrecimiz nun harfi, ikinci mahrecimiz ra harfi. Bunları inşallah işleyeceğiz. Yani bunları işlerken sadece ben anlattım, işledim değil arkadaşlar. Bu bir hafta boyunca neden iki harf vererek yetiniyoruz? Sizler daha iyi çalışın diye. Yani oturup mahrecini ezberleyeceksiniz. Mahreç videolarını izleyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Pratik yapacaksınız. Yani bunu benim tek tek her hafta hatırlatma yapmama lüzum yok. Tek tek bunları siz ne yapacaksınız? Kendinize zaten bir görev atfedeceksiniz. O yüzden iki mahreç, iki mahreç gidiyorum. Yoksa bizim usulde nedir? Hocalarımız ne yaparlar? Dilin ön ve uç kısmı derler. Şuranın hepsini versek bile aslında nedir? Verilir mi? Evet verilir. Ama biz ne yapıyoruz usulen? Sağlıklı bir biçimde ilerlemek için yavaş yavaş ilerliyoruz ki sizler de gayet iyi çalışın diye. Birinci harfimiz nun harfi dedik. Geçen hafta ne işlemiştik? Dod harfi ve lam harfini işlemiştik. Şimdi dod harfinde geçen hafta videoda anlattım ama dod harfinin tam çıkarılabilmesi için sıfatlarının da gayet bilinmesi gerekiyor. Çünkü sıfatlara öyle bir sıfatı var ki dad harfinin çıkmasını etkileyen, hani dad harfinde problemi olan arkadaşlarımızın aslında mahreçten daha çok sıfatları konusunda hata yaptığından dolayı dad harfi mahreçleri çıkmamakta.
O yüzden inşallah biz dilin bu son bölümünde işlediğimizde ve sonra şefe, dudak ve hayşuma geçtiğimizde ne yapacağız? Sıfat derslerine geçeceğiz ve bu konu daha da iyi anlaşılacak Allah'ın izniyle. Nun harfinin aslında iki tane mahreci var. Nun harfi dediğimizde sadece dilin ön ve uç kısmından çıkan birinci mahreçteki nun harfimiz aslında aklımıza evet gelecek ama sadece bu mahreç yeri gelmeyecek. Çünkü bizim beşinci mahreç bölgesi olan geniz boşluğu dediğimiz el-hayşum nedir? Gunne sesinin var olduğu ve nun harflerinin de nun ve mim harfinin de buradan çıktığını bilmemiz gerekiyor. Yani nun harfinin iki tane mahreç yeri olduğunu ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birinci asıl mahreç yerimiz dilin uca yakın ön kısmının, aynı bu şekilde ezberleyeceğiz. Dilin uca yakın ön kısmının üst dişlerin diş etine değmesiyle çıkar. Dilin uca yakın ön kısmı. Şimdi ra harfinde burada olacağız. Daha sonra da görsellerde göstereceğim. Sıkıntı yok ama aynı mahreç tanımı gibi gözükse de bakın şu ifadeler çok önemli. Altını çizdiğim yerlere iyi bakın. Ra harfinde dilin içe yakın ön kısmı ama nun harfinde dilin uca yakın ön kısmı. Gerisi zaten aynı. Birinci nun harfi mahrecinde dilin uca yakın ön kısmının üst dişlerin diş etine değmesiyle çıkar. İkinci mahrecimiz ra harfi mahreci dilin içe yakın ön kısmının üst ön dişlerin diş etine değmesiyle çıkar. Ben bu tanımı öğrendiğimde arkadaşlar hadi nun neyse diyordum ama ra'yı geriden çıkarttığımız için sürekli diyordum ki yani ra nasıl olacak da üst dişlerimin diş etine değecek? Yani o şekilde bir düşünmeye, tefekkür etmeye yoğunlaşmıştım. Ama çalışılınca gerçekten dilimizin içe yakın ön kısmı resmen nerede? Üst dişlerimizin, üst ön dişlerimizin diş etinde gayet tabii bir şekilde ulaşıyor. Hani sizler de tefekkür ederek, çalışarak buraya ulaşabilirsiniz Allah'ın izniyle.
Ekranı silmeye çalışıyorum ama silmiyor nedense. Şunlarla silsem. Evet. Birinci PDF'imizde gördüğünüz gibi nun harfi mahrecinin üst ön dişlerin uca yakın, dilin uca yakın bölümünün üst ön dişlerin hemen diş etine teması demiştik. Bu şekilde de grafikte ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Şurada dilin ön ve uç kısmına ait mahreçleri bu şekilde vermiş. Biz şu üç ana mahreci daha sonra göreceğiz ama bizim burada ilk iki tane alacağımız mahreç yine ne demiştik? Nun mahreci ve ra mahreci. Bunları kodluyorsunuz çünkü çok karıştırılıyor. Nun mahreci uca yakın, ra mahreci içe yakın. Yine nun harfinin burun boşluğu, sesin burun boşluğuna yönelmesiyle hayşum gerçekleşir. Yani gunne sıfatı gerçekleşir. Bu noktada da yine hani demiştim, demin anlattığım şeyler. Nun harfinin mahrecini iki kısımda inceleyebiliriz. Biri Arapça ifadeyle taraful lisan, yani dilin uca yakın ön kısmı. Diğerisi de el hayşum, yani geniz boşluğu dediğimiz olay. Evet, şurası diyor nun harfinin mahreci. Şu burundaki bu bölge ise hayşum sesinin, yani gunne sesinin çıktığı yeri ifade ediyor. Evet, başka PDF'imiz var mı? Bir bakalım. Aslında bir tane Arapça PDF'im vardı ama onu bulamadım. Bir dakika, bir saniyenizi alıp bir ona da bakayım. Çünkü bazen farklı bilgiler yer almış olabiliyor. O yüzden de eksik anlatmak istemiyorum. Bu değil. Nur. En sıfatı şu olabilir mi? Yani sürekli kullandığım PDF gözüm görmüyor ya subhanallah. Evet.
Evet, buldum arkadaşlar. Elhamdülillah. Şimdi ekran yansıtacağım. Tekrardan. Evet. Buradaki şu burundaki noktalar deminki dediğimiz aslında nun harfinin tamamen mahreci kapattığından dolayı sesin genize akması, sesin buruna yönelmesine biz ne dedik? Hayşum dedik. Nun harfinin iki mahreci olduğunu bileceğiz. Başka vermiş mi? Vermemiş. Ra'ya geçmiş. O zaman bir nun harfinin sesini dinleyelim.
نا نو ني أن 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 نا نو ني أن. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Evet, yeterli. Tekrar ra harfi mahrecine geçtik şu anda. Ra harfi mahreci de ne dedik? Dilin içe yakın ön kısmının üst ön dişlerin diş etine değmesiyle çıkacağını söyledik.
Evet. Ra harfinin birinci PDF'imiz bu şekilde gösteriyor. Bunu açalım. Buradan takip edelim. Bu harf dilin içe yakın ön kısmının üst ön dişlerin diş etine değmesiyle çıkar dedik. Bu tarif de aynen nun harfinin mahreci gibi zannediliyorsa da ra harfinin mahrecinin dili ucu değil, içe yakın ön kısmı kullanılır dedik. Burada ra harfinin mahrecini bu şekilde gösteriyor. Lakin biliyorsunuz ki ra harfi bazı durumlarda kalın, bazı durumlarda ise nedir? İncedir. Bazı durumlarda kalın, bazı durumlarda incedir. Biz ra harfinin kalın olduğu durumlarda dilimizin pozisyonunu farklı yapıyoruz. İnce olduğu durumlarda dilimizin pozisyonunu ayrı yapıyoruz. Yine burada da her iki durumda aynı. Bakın şunu şu şekilde dilin uç, yani içe yakın kısmı aynı. Ama ince ve kalın olmasındaki fark nedir? Buranın bakın dil arkalarının farkıdır. Yani sizin buradaki dil durumunuz değişmiyor. Dilin içe yakın ön kısmındaki mahreç yeri değişmiyor. Dilin arka durumundaki mahreç yeri değişiyor. Yani kalınlık ve incelik girdiğinde dilinizin içe yakın ön kısmındaki bir değişiklikten değil, dilin arka kısmındaki duruma bakacağız. Eğer ra harfimiz kalınsa, ra harfimiz eğer ra, ru veya işte tecvid 2'de göreceğimiz ra'nın kalın olduğu durumlarda dilimizin arkası bu şekilde ne yapacak? Yukarı doğru kalkacak kardeşlerim. Yukarı doğru kalkacak. İnce olduğu durumlarda yani murakkah olduğu durumlarda ise dilin arkası bu şekilde yukarı doğru yükselmeyecek. Yine gördüğünüz gibi ra'nın tefhim olduğu durum bu şekilde. Ra'nın terkik olduğu durumda bu şekilde. Harflerin dilin uç bölgelerinden çıkan harfler manasında. Ahruf. Yani bunu bilmeye, Arapçasını bilmeye gerek yok. Evet. Diğer PDF'imize bakalım.
Evet, Ra'nın kalın olduğu durum yine aynı şekilde dilin arkası burada kalkmış. Aslında bunu biz yine sıfatlarda görecektik. Bakın diğer iki PDF almadı ama bu PDF'de ne anlatıyor bize? Gördüğünüz gibi dilin, bakın çizeceğim. Çizerek daha iyi anlarsınız. Kalem. Şuraları dilin burası ve burası değmiş durumda. Ve burada bir boşluk var bakın gördüğünüz gibi. Ve bu boşluktan ses dışarı çıkıyor. Ses dışarı çıkıyor. Biz bunu yine sıfatlarda göreceğiz. Dilin ucu tamamen bu şekilde bir boşluk olduğu için sesin buradan çıktığını anlatan bir sıfatta bunu ne yapacağız? Zaten göreceğiz. Gördüğünüz gibi dilin içe yakın kısmını tamamen diş etlerinde, bakın bu ön dişler diş etlerinde olduğunu ne yapıyoruz? Görselle de görüyoruz. Yine burada dilin ince ve kalın olma durumlarını söylemiş. Şöyle yapalım. Size de aktif olalım, olmak adına hanımlar, Zoom'dakiler. Bu görselin adına 1 diyorum. Bu görselin adına da 2 diyorum. Hangisi Ra'nın kalın olma durumundaki görsel? Yani ses olarak cevap vermeyin. Chat bölümüne yazın. Evet, bakalım konu anlaşılmış mı? Ra'nın kalın olduğu durumda dilin alması gereken şekil 1'deki görsel mi? 2'deki görsel mi? Evet, cevapları bekliyorum. Evet, 23, 26 kişi de doğru cevap verdi. Maşallah, berakallah. Aferin size. Çok iyi dinliyorsunuz. Aferin. Evet, başka diğer mahreç yerlerine geçmiş. Ra harfini de dinleyelim.
را رو ري ار را ار ار را رو ري ار را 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 ار را رو ري. رحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم.
Evet, mesela bunu sıfatlarda göreceğiz dediğim görsel var burada. Bakayım ekranda gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Gördüğünüz gibi ses, bakın okun gittiği yönler. Okun gittiği yönlere çok iyi bakın. Bu şekilde dilin ucunda kalan o boşluktan ses çıkıyor. O boşluğa yöneliyor. Bunu da ekstra bilmemiz gerekiyor.
الرحمن الرحيم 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 الرحمن الرحيم.
Evet, yeterli. Stop. Evet, devamsızlığı alacağım. Bekleyin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.